Araba sürmeyi öğrenirken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi yoldan ziyade direksiyona bakarak sürmeye çalışmak. Yani buna bakarak aslında direksiyonum düz mü değil mi, yolun içinde miyim değil miyim diye karar vermeye çalışmak yaptığın en büyük hatalardan bir tanesi. Kesinlikle direksiyona bakarak yolun dışında dönmen gereken yer ya da park ederken sığman gereken alan dışında sürekli direksiyon ay düz müydü bu değil miydi diye bakarsan asıl yapman gereken şeyden kopar uzaklaşırsın. Yola bakarak hakimiyeti sağlayabilirsin. Direksiyonun düz mü değil mi bunu anlamanın yolu yola bakmaktan geçer. Aslında niye zorlanıyorsun biliyor musun? Araba sürerken nereye odaklanman gerektiğini bilmediğin için korkuyorsun. Nereye bakacağını öğrenirsen daha kolay bir şekilde öğrenirsin. Her şey sana karışık gelmez. Dönerken de aynı şekilde. Yani döneceğim boşluktan ziyade direksiyon düz mü, yarım çevireyim, yani bu kadar yetti mi? Ha tamam toplayayım. Böyle bir ezber olduğu için, hissiyat gelişmediği için aslında bize her şey çok zor geliyor. Yola baktığın zaman, döneceğin yere baktığın zaman yine aynı şekilde direksiyonu ne kadar çevirmen gerektiğini, nerede toplaman gerektiğini hissedersin. Bu iş aslında çok da karışık bir iş değil. Kendini bu anlamda kötü hissetme. Sadece ne yapacağına odaklan, ne yapman gerektiğini, ne yapmaman gerektiğini öğrenmeye çalış. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal.